Merhaba arkadaşlar, ben Eşit Ağırlık Akademi'den Pınar Hoca. Edebiyat Yahu'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na artık geçiş yapıyoruz. Şimdi öncelikle konunun önemini anlamak adına bakalım geçmiş yıllarda bu konudan kaç soru gelmiş AYT'de. 2024 yılında 1, 23 yılında 1, 22'de 2, 21'de 1 ve 20'de 1 olmak üzere aslında biz her sene bu konudan soru geldiğini görüyoruz. Önemi aslında burada bir tık daha artıyor bizim için. Şimdi biz bu videonun sonunda hangi konuları halletmiş olacağız bir onlara bakalım. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sözlü dönem Türk Edebiyatı, sözlü edebiyat dönemi ürünleri, doğal ve yapay destanlar, Türk destanlarında tipler ve motifler, yazılı dönem Türk Edebiyatı'nda işleyip bu konuyu artık rafa kaldıracağız. Şimdi herkes hazırsa başlıyoruz. Türk Edebiyatı'nı aslında biz 3 döneme ayırarak ele alıyoruz. Birincisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Henüz İslamiyet'le tanışmamışız. İslamiyet bizim edebiyatımıza dahil olmamış. Diğer başlığımız ise İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı. Artık İslamiyet'i kabul etmişiz, İslamiyet'le tanışmış ve artık eserlerimize İslamiyet'i dahil etmiş bulunuyoruz bu dönemde. Bir diğer başlığımız ise Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Burada işin rengi birazcık değişecek ama ona o zaman bakacağız. Şimdi hazırsan İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndayız. Sözlü ve yazılı dönem Türk Edebiyatı olmak üzere ikiye ayrılıyor İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. İlk başlığımız sözlü dönem Türk Edebiyatı. Yazının Türkler tarafından kullanılmasından önceki dönemi kapsar. Sığır, şölen, yu denilen dini törenlerde doğmuş, din dışı törenlerde geliştirilmiştir aslında. Bu dönem ürünleri tamamıyla manzumdur. Şimdi manzum ne demek? Biraz bunun üzerinde duralım. Bu her Arapça kelimede tutmaz bu arada ama yine de manzum dediğimizde M sesini atıyoruz, sesli harfleri atıyoruz. Ne kaldı? Nazım kaldı. Nazım ne demek? Şiir demek. Dediğim gibi her Arapça kelimede tutmaz fakat yine de bazı kelimelerde size kopya olsun diye verelim bunu. Şunu hemen silelim buradan. Dediğim gibi bu dönem ürünleri tamamıyla manzumdur. Nesir alanında eser yoktur. Nesir dediğimiz şey ne? Düz yazı. Dönemin yaşayış tarzını ve kültürünü yansıtan eserlerdir. Bu dönemde Türkler göçebeliğe dayanan günlük hayatlarında ve özellikle düzenledikleri törenlerde bir araya geldiklerinde ozan, kam, baksı denilen şairler kopuz denilen saz eşliğinde şiirlerini söylerler. Bu çok önemli. Kopuz eşliğinde şiirlerini söylerler. Bu dönem eserleri hece ölçüsüyle söylenir ve eserlerde genellikle yarım uyak kullanılır. Dili sadedir, hiçbir yabancı dilin etkisi yoktur. Çünkü niye? Daha farklı milletlerle, kültürlerle tanışmamışız biz. O yüzden aslında yok.
Geçelim diğer maddelerimize. Daha çok somut konular işlenir, gerçeklik işlenir aslında. Kahramanlık, savaş, tabiat ve aşk konuları en çok işlenen konulardır. Şiirlerini söyleyen kam, kaman, baksı, ozan, oyun adı verilen sanatçılar aynı zamanda büyücülük, hekimlik ve din adamlığı da yaparlar. Bu dönem ürünleri sav, sagu, koşuk ve destandır. Bunlara da zaten ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Gelelim törenlere. Bir sığır törenleri, av törenleridir. Aslında eski Türklerde belli başlı totemler var. Bu totemlerden en önemlisi öküz. Bu öküzün avlanması, canlı olarak yakalanması, yaralanmasının uğursuzluk olduğu düşüncesiyle gelişen bir tören diyebiliriz. Tabii ki bu törenlerde o anın heyecanını arttırmak için şairler kopuz eşliğinde şiirlerini ifade etmişler. Aslında buradan geliyor. Bir diğer başlığımız ise şölenler, toplu ziyafet törenleridir bu da o dönemde. Bir diğer başlığımız ise yu törenleri, yani yas törenleridir. Bu törenlerde aslında biz şunu görürüz. Ölen önemli bir kişinin mezarı çadıra koyuluyor. Sonrasında ise yine oradaki insanlar çadırın önünde kurbanlar kesiyorlar ve çadırın etrafında 7 kere atlarıyla birlikte dönüyorlar. Tabi bunu aynı şekilde mezarda da yapıyorlar. Mezara önemli bir günde gömmeyi amaçlıyorlar bu arada. Sonra mezarın etrafında da 7 kere dönüyorlar ve bal bal dediğimiz taşları dikiyorlar aslında. Bunun dışında sözlü edebiyat dönemi ürünlere geldiğimizde bizi ilk karşılayan başlığımız sav. Günümüzdeki atasözlerinin ilk örnekleridir. Atasözünü ver başından sav gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde kodlayabilirsiniz kafanızda. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Eski Türkçe ile aç ne yemez, tok ne timez dediğimizde aç ne yemez, tok ne demez demek istediğini anlayabiliyoruz aslında. Ya da alın arslan tutar, küçün sıçkan tutmaz dediğimizde hile ile aslan tutulur, güç ile sıçan tutulmaz demek istiyor aslında. Yine şurada bir kutucuğumuz var. Bunu yıldızlar içerisine alalım hemen. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait en güzel savları 11. yüzyılda Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divan-ı Lügati Türk adlı eserde görebiliriz. Bu çok önemli. Karşınıza denemelerde, soru bankalarında gelebilir. Dikkat edelim o yüzden. Şimdi geçelim bir diğer başlığımız sagu. Ölen kişinin arkasından söylenen, ölenin yiğitliklerinin anlatıldığı şiirlerdir. Yuğ törenlerinde söylenen şiirlerdir kısacası. Şimdi sagu'yu nasıl kafamızda kodlayacağız hocam diye sorarsanız bana eğer, biz biri vefat ettiğinde gittiğimizde yakında ne diyoruz? Başın sağ olsun diyoruz. Eski Türkçe'de baş kelimesi yara demek. Sağ olsun ifadesi, yani sağaltmak kelimesi ise iyileşsin demek. Yani biz aslında orada diyoruz ki senin yaran iyileşsin. Yani sagu'yu şuradaki sağdan kafanıza kodlamaya çalışın. Aynı zamanda sagu halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında mersiye adını alıyor. Bunu da unutmuyoruz. Hemen yanına yıldızımızı koyuyoruz. Yine çok bilinen bir sagu, Alper Tunga sagusu aslında en iyi örnek olarak verilebilecek sagu. Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı, ötlek öçün aldı mı, emdi yürek yırtılır dediğimizde bir sagu örneği olduğunu görüyoruz biz. Bir diğer başlığımız ise koşuk. Sığır adı verilen sürek törenlerinde söylenen aşk, sevgi, doğa konulu şiirlerdir.
Bakalım eski Türkçe ile yazılmış olanı okuyalım önce. Öpkem kelip ogradım, arslanlayı kökredim, alpler başını togradım, emdi beni kim tutar dediğimde aslında öfkelenip dışarı çıktım, arslan gibi kükredim, yiğitler başını doğradım, şimdi beni kim tutabilir diyor aslında. Şekil bakımından farklı olmakla birlikte halk edebiyatında koşma, divan edebiyatında ise gazel adını alıyor koşuk. Bunu da unutmayalım. Yıldızını hemen yanına koyalım. Bir diğer başlığımız destan. Savaş, göç ve doğal afetler gibi önemli olaylar etkisiyle söylenmiş uzun, manzum yiğitlik hikayeleridir. Özelliklerine bakalım. Milli duygularla dini inançları işler, kişileri seçkin ve çoktur, olay ve kişiler olağanüstü nitelikler gösterir, tanrılar olaylara karışır, milli dil nazım biçimiyle söylenir, hikaye özellikleri gösterir. Şimdi destanlar da oluşum bakımından ikiye ayrılıyor aslında. Birinci başlığımız doğal destanlar. Anonim bir özellik taşır. Evet, hepimizin aklında aynı video var. Bunu <laughs> geçiyoruz. Çoğu manzumdur. Nazım, nesir karışık olarak çok azdır bu arada. Nazım biçimi ve uyak destanı yaratan halkın geleneğine bağlıdır. Gerçekler ve olağanüstülükler iç içedir destanlarda, doğal destanlarda. Hem olağan hem de olağanüstü kişiler vardır. Zaman kavramı ise aşağı yukarı bellidir. Uzun manzum öykülerdir. Kahramanlık, yiğitlik, dostluk, aşk, ölüm, yurt sevgisi gibi konular işlenir. Dilden dile aktarılan sözlü gelenekteki biçimiyle derlenen destanlardır. Diğer başlığımız yapma destanlar, yani yapay destanlar. Bir şairin toplumu etkileyen herhangi bir olayı doğal destanlara benzeterek söylemesi sonucu oluşan destanlardır. Kimin söylediği aslında bellidir. Kim tarafından yazıldığı bellidir. En büyük fark bu diyebiliriz. Şimdi doğal destanlara bir bakalım. İlyada Yunanlara ait bir doğal destandır. Igor Ruslara aittir. Gılgamış Sümerlere, Cid İspanyollara, Shinto Japonlara. Mahabharata ve Ramayana ise Hintlere ait doğal destanlardır. Odysseia ise Yunanlara ait bir doğal destandır. Bunları unutmayalım. Karşınıza soru olarak gelebilme olasılığı yüksektir. Yine şöyle bir yıldızlarımızı atalım yanına. Bir de yapay destanlar, yapma destanlarımız var. Burada da tabii ki karşımıza destan şairi olarak da bilinen, bunu da dipnot olarak verelim, Fazıl Hüsnü Dağlarca çıkıyor tabii ki. Üç Şehitler Destanı bir yapay destandır. Tasso'nun İtalyanlara ait olan Kurtarılmış Kudüs, Aristo'nun İtalyan Çılgın Orlando, Dante'nin İtalyan yine İlahi Komedya, Milton'ın İngilizlere ait olan Kaybolmuş Cennet, Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman'ı, Voltaire'in ise Henriade ismini verdiği yapay destanı var. Bunlara da yine göz aşinalığınız olsun tabii ki.
Çalışıyorsun, yoruldun, belki de olmuyor diye düşündün.
Dur bir nefes al. Çünkü başarı öyle bir anda gelmez. Sabırla gelen bir yolculuktur.
Bugün attığın küçük adım yarının büyük farkı olacak. Vazgeçme.
Unutma, sen zannettiğinden daha güçlüsün. Biz sana güveniyoruz. Hadi dersine geri dön. Şimdi İslamiyet'ten önceki doğal destanlara beraber bir bakalım. 1. Altay Destanı. Burada bizi ilk karşılayacak olan destanımız Yaratılış Destanı.
Bu destanın Türklerin başlangıç safhasına ait bir mahsul olduğunu biz biliyoruz. Bu destanda dünyanın nasıl yaratıldığı, insanların ne suretle meydana geldiği, şeytanın kötü ruhu temsil ettiği, gücünün tanrı gücü karşısında etkisiz kaldığı anlatılmaktadır. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Saka destanlarına geldiğimizde bizi Alper Tunga destanı ve Şu destanı karşılıyor. Hemen Alper Tunga destanına bakalım. Alper Tunga M.Ö. 7. yüzyılda yaşamış kahraman ve çok sevilen bir Saka hükümdarıdır. Alper Tunga Orta Asya'daki bütün Türk boylarını birleştirerek hakimiyeti altına almış, daha sonra Kafkasları aşarak Anadolu, Suriye ve Mısır'ı fethetmiş, Saka devletini kurmuştur. Alper Tunga Asur kaynaklarından Maduva, Herodot'ta Madies ve İran ve İslam kaynaklarında ise Efrasyap adlarıyla anılmaktadır. Bunları da unutmayalım. Geçelim Şu destanına. Şu destanı eski bir Türk destanıdır. Bu tarihlerde Makedonyalı İskender İran'ı ve Türkistan'ı istila etmişti. Bu dönemde Saka hükümdarının adı Şu idi. Bu destanlarda Türklerin İskender'le mücadelelerini ve geriye çekilmeleri anlatılmaktadır. Bunu da unutmayalım. Gelelim Hun destanlarına. Burada da karşımıza Oğuz Kağan destanı ve Atilla destanı karşılıyor. Oğuz Kağan destanı M.Ö. 209-174 tarihleri arasında hükümdarlık yapmış olan Hun hükümdarı Mete'nin hayatı etrafında şekillenmiştir. Bütün Türk destanlarında olduğu gibi bu destanın da ilk şekli günümüze ulaşmamıştır maalesef. Atilla destanı ise Hun hükümdarı Atilla'nın Avrupa içlerindeki mücadelesini anlatan destanlardır. Geldik Göktürk destanlarına. Bozkurt ve Ergenekon destanı bizi karşılıyor burada. Bakalım Bozkurt destanına. Yok olan Göktürklerin bir dişi kurttan türeyişini anlatan destandır aslında. Bu destanla ilgili olan bilgiler ise Çin kaynaklarından alınmıştır. Ergenekon destanına geldiğimizde ise Göktürklerin yok edildiği bir düşman saldırısına sağ kalan az sayıda Türk'ün Ergenekon denilen küçük bir yurtta çoğalmalarını ve demir bir dağı delerek oradan çıkmaları anlatılır. Bunu da unutmayalım. Karşınıza soru olarak gelebilir bu kısım. Geldik Uygur destanlarına. Burada da bizi Türeyiş destanı ve Göç destanı karşılıyor. Türeyiş destanına bakalım beraber. Eski Hun beylerinden birinin çok güzel iki kızı vardı. Bu bey kızlarıyla ancak tanrıların evlenebileceğini düşünüyordu. Bu sebeple ülkesinin kuzey tarafında yüksek bir kule yaptırarak iki güzel kızını tanrılarla evlenmek üzere buraya yerleştirdi. Bir süre sonra kuleye gelen bir kurdun tanrı olduğu düşüncesiyle kızlar bu kurtla evlendiler ve evlenmeden doğan 9 Oğuzların sesi kurt sesine benzerdi. Türeyiş destanı dediğimiz destan bu şekilde. Gelelim Göç destanına. Göç destanı ise Uygurların yurdunda Hulin isimli bir dağ vardı. Bu dağdan Tuğla ve Selenge isimli iki ırmak çıkardı.
Bir gece oradaki bir ağacın üzerine gökten ilahi bir ışık indi. İki ırmak arasında yaşayan halk bunu dikkatle izledi. Ağacın gölgesinde şişkinlik oluştu. İlahi ışık 9 ay 10 gün şişkinlik üzerinde durdu. Ağacın gövdesi yarıldı ve içinden 5 çocuk göründü. Bu ülkenin halkı bu çocukları büyüttü. En küçükleri olan Buğhan büyüyünce hükümdar oldu. Ülke zengin, halk mutlu oldu. Çok zaman geçti. Yulutigin isimli bir prens hükümdar oldu. Çinlilerle çok savaştı. Bu savaşlara son vermek için oğlu Galitigin'i bir Çin prensesiyle evlendirmeye karar verdi. Çinliler prensese karşılık hükümdardan Tanrı Dağı'nın eteklerindeki Kutlu Dağ adını taşıyan kayayı istediler. Galitigin kayayı verdi. Çinliler kayayı götürmek için kayanın etrafında ateş yaktılar. Kaya kızınca üzerine sirke döktüler. Ufak parçalara ayrılan kayayı arabalara koyarak Çin'e taşıdılar. Memleketteki bütün kuşlar, hayvanlar kendi dilleriyle bu kayanın gidişine ağladılar. Bundan 7 gün sonra da Galitigin öldü, kıtlık ve kuraklık oldu. Yurtlarını bırakarak Doğu Türkistan'a göç etmek zorunda kaldılar. Bizim göç destanımız da bu şekilde. Şimdi bir de İslamiyet'in kabulünden sonraki doğal destanlara da bakalım hazır lafı açılmışken. Karahan destanlarının içerisine girdiğimizde bizi karşılayan ilk başlığımız Saltuk Buğrahan Destanı. İslami Türk destanlarının ilki sayılır. Bunu hemen şöyle yıldızlıyoruz. Destanda İslamiyet'i yaymak için Saltuk Buğrahan'ın hayatı, savaşları efsanevi bir tarzda bizlere anlatılır. Geçelim Kırgız destanları deyince hala yaşayan ve en uzun destan olarak sayılan Manas destanına bakalım. Kırgız Türkleri arasında doğan Manas destanı Kazak, Kırgız, Türk kültür dairesi içinde bugün de bütün canlılığı ile yaşamaktadır. Bu destanın 11. ile 12. yüzyıllarda meydana geldiği düşünülmektedir. Manas destanında İslamiyet öncesi Türk kültür, inanç ve kabullerinin tamamını görmek mümkündür. Bu noktada bizim için önemli. Bazı varyantları 400 bin mısra olan Manas destanı Türk Bozkır medeniyetlerinin Kazak Kırgız dairesinin kültür belgeseli niteliğindedir. Bunu da unutmayalım. Geldik Cengiz Han destanına. Orta Asya'da yaşayan Türk boyları arasında 13. yüzyılda doğup gelişmiştir. Cengizname Moğol hükümdarı Cengiz'in hayatı, kişiliği ve fetihleriyle ilgili olarak Cengiz'in oğulları tarafından idare edilen Türkler tarafından meydana getirilmiştir. Cengizname'de Cengiz bir Türk kahramanı olarak kabul edilmekte ve hikaye Türk tarihi gibi anlatılmaktadır bizlere. Bunu da unutmayalım. Geldik Osmanlı destanlarına. İlk başlığımız Köroğlu destanı. Şu Bolu'yu unutmayın, tamam mı? Karşınıza soru olarak gelebilir denemelerde. Bolu Bey'i güvendiği seyislerinden biri olan Yusuf'a çok hünerli ve değerli bir at bul emrini verir. Seyis Yusuf uzun süre Bolu Bey'in isteğine uygun bir at arar. Büyüdüklerinde istenen niteliklere sahip olacağına inandığı iki tay bulur ve bunları satın alır. Bolu Bey'i bu zayıf tayları görünce çok kızar ve Seyis Yusuf'un gözlerine mil çekilmesini emreder. Gözleri kör edilen ve işinden kovulan Yusuf sıska taylarla birlikte evine döner. Oğlu Ruşen Ali'ye verdiği talimatlarla tayları büyütür.
Babası kör olduğu için Köroğlu takma adıyla anılan Ruşen Ali babasının isteğine göre atları yetiştirir. Taylardan biri olağanüstü bir at haline gelir ve Kırat adı verilir. Kırat da destan kahramanı Köroğlu kadar ünlenir zaten. Geldik Battal Gazi destanına. Bu destanın kahramanı Türkler arasında Battal Gazi adıyla benimsenmiş bir Arap savaşçısıdır. Asıl destan 8. yüzyılda Emevilerin Hristiyanlarla yaptıkları savaşlarda büyük kahramanlıklar göstermiş Abdullah isimli bir kişiyle ilgili olarak doğmuştur aslında. Battal Arapça kahraman demektir. Battal Gazi Arap kahramanına verilen ünvandır aslında. Bunu da unutmayalım. Geldik Danişmentname destanına. Anadolu'nun fethini ve bu mücadelenin kahramanlarını anlatan 12. yüzyılda sözlü olarak şekillenen, 13. yüzyılda yazıya geçirilen İslami Türk destanlarındandır. Danişmentname'de hikaye edilen olayların tarihi gerçeklere uygunluğu, kahramanların yaşamış Türk beyleri olmalarından, Anadolu coğrafyasının gerçek isimleriyle anılmasından dolayı uzun süre tarih kitabı olarak nitelendirilmiştir bu destanlar. Bir diğer başlığımız Edige. Bu destanda 13. yüzyılda Hazar Denizi kıyısında kurulan Altın Orda Hanlığı'nın 15. yüzyılda Timurlular tarafından yıkılışı anlatılmaktadır. Destanın adı Altın Orda Hanı ve bu destanın kahramanı Edige, Mirza Bahadır'a ithafen verilmiştir. Edige, Mirza Bahadır'ın devletlerini ayakta tutabilmek için yaptığı büyük mücadeleler ölümünden sonra 15. yüzyılda destan haline getirilmiştir. Şimdi aslında destanlarımızı burada bitirdik diyebiliriz. Tabii ki şöyle genel olarak bir kafamızda oturması adına şablona birlikte bakalım. Türk destanları nasıl dedik? İslamiyet'ten önceki Türk destanları bir de İslamiyet'ten sonraki Türk destanları olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Şimdi İslamiyet öncesi Türk destanlara tekrardan bir bakalım. Kafanızda otursun istiyorum çünkü soru olarak gelebilir karşınıza. Altay destanlarının altında Yaratılış destanı, Hun destanları Oğuz Kağan destanı ve Attila destanıydı. Uygur destanları Türeyiş destanı, Göç destanıydı. Saka destanları Alper Tunga ve Şu destanıydı. Göktürk destanları ise Bozkurt destanı, Ergenekon destanı olarak karşımıza çıkmıştı. Bir de İslamiyet'ten sonraki Türk destanlarına bakalım. Saltuk Buğrahan destanı, Manas destanı ki önemli demiştik. Cengiz Han destanı, Köroğlu destanı önemli. Battal Gazi destanı, Danişmentname ve Edige destanı olarak karşımıza çıkıyordu destanlarımız. Şimdi bugün sizlerle aslında İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın ilk basamağını hallettik. Sıra geldi ikinci basamağa. Bir sonraki videomuzda Türk destanlarında geçen tip ve motiflere bakacağız. Aynı zamanda yazılı döneme artık geçiş yapacağız. Ben Eşit Ağırlık Akademi'den Pınar Hoca. Bir sonraki videolarımızda bizden haberdar olmak istiyorsanız eğer Eşit Ağırlık Akademi YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Lütfen tekrar etmeyi ve ilgili testleri çözmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.